Evet arkadaşlar. Kurban Bayramı geldi. Baba oğlum bana bir bıçak yap.
Benden selam olsun bol eline.
Bıçağımızı yaptık. Yaklaş bakayım. Orijinal Ünsal Usta yapımı bak. Bak. Ne yazıyor? Ünsal Usta. Sacdan yaptım. Bir deneyelim bakalım keskinlik nasıl. Yalnız babama sormadım. Kurbanı ayakta mı keseceğim? Havadayken mi keseceğim? Yerde mi keseceğim? Ya hak!
Oy ananı sikeyim.
Fark etmez. Keseriz. Hayırlı bayramlar.